Oturma odasını yenilemek isteyenlere elli güzel fikir. Oturma odası genellikle insanların bir araya gelip birlikte vakit geçirdiği evin kalbi olarak kabul edilir. İyi tasarlanmış bir oturma odası, ev sahibinin kişisel tarzını ve tercihlerini yansıtacak şekilde hem işlevsel hem de estetik açıdan hoş olmalıdır. Bir oturma odası tasarlarken, odanın boyutunu, düzenini ve doğal ışığının yanı sıra ev sahibinin yaşam tarzını ve ihtiyaçlarını da dikkate almak önemlidir. Her biri kendine özgü özelliklere sahip, geleneksel, modern, çağdaş ve geçişli dahil olmak üzere çeşitli oturma odası tasarımı stilleri vardır. Mobilya, renk ve aydınlatma, oturma odası tasarımında önemli unsurlardır, çünkü mekanın genel görünümünü ve hissini büyük ölçüde etkileyebilirler. Sanat eserleri, kilimler ve bitkiler gibi aksesuarlar ve dekoratif öğeler de bir oturma odasının ambiyansını iyileştirmede önemli bir rol oynayabilir. Bir oturma odası tasarımında işlevsellik ve estetik arasında bir denge kurmak, alanın hem rahat hem de görsel olarak çekici olmasını sağlamak önemlidir. Bu eşsiz oturma odası modelleri sizin ve sevdiklerinizin evlerini çok daha güzel hale getirecek tasarımlardır. Bu eşsiz koleksiyonumuza göz atmak için videomuzu sonuna kadar izlemenizi çok öneririz.